Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir sıralı model videosu ile karşınıza geldim arkadaşlar. Hazırsanız tığlarımızı, iplerimizi alıyoruz ve bugünün en güzel sıralı modellerinden bir tanesini çıkarmaya başlıyoruz. Şöyle gri bir tülbentim var arkadaşlar. Tülbentlerimi çeyizcim nokta sıfır beş Instagram sayfasından alıyorum. Çeyizcim nokta buti nokta net internet sitesinden yani. Instagram sayfasının bir de internet sitesi var arkadaşlar. Oradan alıyorum. Şöyle bir tülbentim var. Gri renkli, kenarlarında bakın böyle mister gibi tığladım. Şöyle dört kenarının hepsini tığladım, görüyorsunuz. Şimdi bunun kenarına sıralı bir model başlayacağım. Riske girdim. Şu iki rengi denemek istedim. Yakışacağını düşündüm. İnşallah da yakışır arkadaşlar. Bakın şöyle bir gri, bir de böyle koyu gül kurusu tonunda bir ipim var. Bakalım yakışacak mı yakışmayacak mı beraberce görelim. Öncelikle e, şu gri ipimle başlamak istiyorum. E, grimin markası Leylak, numarası yok arkadaşlar. Önce bir ben yazmamı açayım en iyisi. Bu arada nasıl gidiyor arkadaşlar? E, oya yapabiliyor musunuz Ramazan'da? Ben çok fazla yapamıyorum ama videolar falan çekerek sizlerle birlikte böyle e, örebiliyorum çok şükür. Şimdi arkadaşlar bakın böyle tığlamasını önceden yapmıştım zaten, size gösterdim. E, diğer gri ipimi elime dolayarak başlayacağım. Bu şekilde elime ipimi doladım arkadaşlar. Çok kolay, çok güzel bir model. Hani böyle beni bunaltmasın, yormasın ama şık da dursun diye içinizde varsa böyle söyleyenleriniz tam doğru videoda. Hemen modelimize başlamak istiyorum. Bakın tülbentimin kenarına şöyle tığımı başlamadan önce iki kez doluyorum. Başlangıcı çok önemli. Bakın iki kez başlamadan önce doladım. Şöyle kenardan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın böyle sonra iki, sonra iki diyerek trabzan yukarı çıkarak bu şekilde başlıyorum. İki kez doladım. Aynı tığ battısı içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne bir, iki, üç, dört, şöyle beş tane zincir çekiyorum. Ve ikisini iki trabzanın içine alarak şöyle bağlarcasına arka taraftan girip üzerine böyle bir kapatıyorum. Araya bir, iki, üç zincir çektim. İki kez doluyorum. bir, ikinci tığ battısına, pardon çok özür dilerim. bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. üç zincirimi çekiyorum arkadaşlar. İki kez doluyorum. Bir tığ battısı atlayıp diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki böyle trabzan çektim. İki kez doladım. Tekrar aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki böyle trabzan yapıyorum. Şimdi üstüne beş tane zincir çekeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bakın ikisini birlikte şu şekilde alarak şu kısımdan giriyorum. Bağlıyorum ikisini birlikte. Böyle bir, çok özür dilerim, sesim kısıldı bir anda. İkisini birlikte alarak böyle bir tomurcuk elde ediyorum. Araya üç tane zincir çektim. İki kez doladım. Bir kutu atlayıp diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve bu iki trabzanı alacak şekilde şu taraftan girip kapatıyorum. Üstüne üç tane zincir çekiyorum. Tekrar iki kez doladım. Bir, ikinci kutucuğa battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradan giriyorum ve bunun tepesine bir tomurcuk yapıyorum. Araya üç tane zincirimi çektim. İki kez doladım. Bir, ikinci kutucuğa girdim. Bakın böyle çok kolay bir şekilde trabzan yaparak ilerliyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine böyle iki kez doladım. Dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İkisini birlikte bağlayarak şöyle tepeye bir tomurcuk yaptım. Araya üç zincir, iki kez doladım, bir atladım. Diğerine batıp önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın bu şekilde iki tane trabzanımı yaptıktan sonra üstüne üç, dört, beş zincir çekip aradan giriyorum. İkisini birlikte bağlıyorum. Araya yine üç zincir. İki kez doladım. Bir kutu atlıyorum. Çok özür dilerim. İki kez doladım. Bir kutu atlayıp diğerine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Ya bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece trabzan yaparak e, ilerliyoruz. Tepelerde tomurcuklarımızı yapıyoruz. Bakın iki tane trabzanımı buraya yaptım. Tepesine de üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Şu şekilde ikisini birlikte kapatıp arasına da üç zincir çektim. Bakın geçişlerde üçer zincirimizi unutmuyoruz. Şöyle net bir şekilde iki kez dolayıp bir kutu atlayıp diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Tepesine üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girip tomurcuğumu yaptım. Şöyle bir ne yapmışız bakalım arkadaşlar. Bakın oyamızın çimeni böyle. Tabii ki bu kadarcık değil. Üstüne e, şu ipimizle e, küçük küçük tomurcuklar yapacağız ve böylece oyamız tamamlanmış olacak inşallah. Daha da güzel bir görüntü olacak. Şu anki görmüş olduğunuzdan çok daha güzel bir görüntü olacak inşallah. E, dediğim gibi bir tane daha yapacağım. Şöyle elimizi düzelteceğiz.
Şu an tabii ki ütüsüz olduğu için bu şekilde gözüküyor. Bakın en son yaptıktan sonra bakın şu şundan sonra yine üç zincirle çekerek devam ediyorum. İki kez doladım. Bir kutu atladım, diğerine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne beş zincir çekiyorum. İkisini birlikte bağlayıp kapatıyorum. Yine araya üç zincir çekip iki kez doladım. Tığ battısında bir tane boşluk bırakıp batıyorum. Bakın yine trabzanı yukarı doğru çıkarak şöyle bir tanesini yaptım. İki kez doladım, batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bakın böyle yine üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bu kadar yeterli. Şimdi üstünü yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle kamera arkasında bunu birazcık daha devam edeyim. Şöyle gözünüze sokar gibi oldu ama bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi diğer pembe ipimizle de üstünü yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pembe ipimi elime dolayarak başlıyorum. Evet, pembe ipimi elime doladım. Bir tane minik bir ilmek alarak başlıyorum. Bu şekilde ilmeğimi aldım arkadaşlar. Hemen modelimde bakın başlangıç kısmında hani şu aralarda üçer zincir çekmiştik ya. Oradan ilkinin arasından girerek başlıyorum. Şöyle. Bakın ilk aradan girdim. Üstüne üç tane zincir çekeceğim şimdi. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın şu tepedeki beş zincirlik tomurcuğumun içerisinden giriyorum. Kapatıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. E, dibine değil, bakın bir önceki şu üç zincir yapmıştık ya arkadaşlar. O aradan girip buraya bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar üç zincirle aşağıya iniyorum ve şuradaki araya bir sık iğnesiyle batıyorum. üç zincirle tekrar yukarı çıktım. Yuvaya battım şu tepe kısmına. üç, dört, beş, pardon beş tane zincir yaptım. Şu araya üç zincir çektiğim araya girip buraya bir tomurcuk yapıyorum. üç zincirle tekrar bu ara kısma girip kapatıyorum. Yine üç zincirle tepedeki yuvama girdim. Bakın böyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim. Üstüne üç tane zincir çekip, daha üç olmadı, tekrar yapayım. iki, üç zincirimi çekip aşağıya geri iniyorum. Üstü çok kolay. Yani gerçekten bundan daha kolay, daha güzel bir sıralı model bulamazsınız. Yani çok sıralı model var ama bu kadar kolayı ve bu kadar şık duranı da e, zor arkadaşlar. Bu şekilde üç, dört, beş, bakın şu aradan üç zincirlik aradan girip bir pıtırcık, tomurcuk, artık hangisini derseniz onu yapıyorsunuz arkadaşlar. üç zincir çekiyorum ve bir sonraki araya sık iğnesiyle batıyorum. Yine üç zincir, direkt tepedeki yuvaya batıyorum. iki, üç, dört, beş tane zincir çekip dibinden bakın böyle bir tomurcuk yapıyoruz. En son bakacağız nasıl bir görüntü oluştuğuna. üç zincir çekip dibine battım. bir, iki, üç zincirle geri yukarı çıkıyorum. Ve şu gri yuvadaki pıtırcığın tepesine girip batıyorum. Yine üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve şu bir önceki üç zincirlik yerden batıyorum. Tepeye bir tomurcuk yapıyorum. üç zincirle geri aşağıya iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Ben bu kalanları da kamera arkasında devam edip geleceğim şimdi sizin yanınıza. İşte modelimiz arkadaşlar. Yani ışık biraz parlıyor ama gerçekten o kadar muntazam ve tek sırada ütüsüz olduğu halde o kadar güzel durdu ki. Yani şimdi size kameradan gösteremiyorum. Parlıyor ışık ama gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kalıp gibi şu an ütüsüz ama buna rağmen bakın görüyorsunuz kalıp gibi oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir sizin de. Evet böyle arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ışıktan dolayı parlıyor. Siz kendiniz e, deneyin. Ya emin olun pişman olmazsınız. Vaktimi aldı boşuna demezsiniz. Çok kolay ve çok da güzel oldu. Zarif böyle hafif tülbentlerin kenarına iğne oyası tadında. Çok zarif oldu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yani modelimi beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı, e,
Modeli beğendiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız o kadar mutlu olurum ki arkadaşlar. El, el emeğimi e, beğeni atarsanız çok memnun olurum. Çünkü e, sizlerin vermiş olduğu beğeni ve yorumlar kanalımın, videolarımın devamı için çok çok kıymetli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.